Evet sevgili izleyenler, bugün kaliteli ana üretimi hakkında bir sohbet edeceğiz. Kaliteli ana üretmek için öncelikli olarak seçtiğimiz kovanı, güzel bir kovanımızı anasız bırakıyoruz. Bu anasız bıraktığımız kovanı yavaş yavaş açıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bu anasız bıraktığımız kovanı beş gün sonra tekrar açıp kapalı yüksüklerini temizleyeceğiz. Bunun nedeni de ana arımızın günlük ya da en fazla üç günlük yumurtadan olmasını sağlamak. Yani ana arı ne kadar genç yumurtadan üretilirse kalitesi o kadar iyi oluyor. Şimdi çok çeşitli ana arı üretme yöntemleri var. Bu yöntem daha kolay ve hem de kaliteli analar çıkartıyor yani. Şimdi damızlık koloni seçimi için nelere dikkat ediyoruz? Öncelikli olarak sakinlik. Görüyorsunuz bakın. Şimdi şurada bir tane kapalı yüksük var. Gördüğünüz gibi. Bunu bozuyoruz. Zaten bu çok ufak. Bundan çıkan ana da çok kaliteli olmaz. Gördüğünüz gibi. Bundan arı da besleniyor. Anasız arıyı görüyorsunuz. Anasız olmasına rağmen çok fazla saldırganlık göstermiyor. Bir de düşün yani anası olsa nasıl olacak? Şurada açık yüksek var. Onları bırakıyorum. Buralarda erkek gözleri. Şu erkek gözlerinden bir tane bozup Kaç tanesini bozalım şöyle. Aramızda varroa var mı yok mu kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi yok şu an. Şunu da bozuyorum. Yok. Arada bir erkek gözlerini bozup varroa kontrolü yapabilirsiniz. Evet, kaliteli ana için kolonimizin iyi olması gerekiyor. Görüyorsunuz, bu koloniyi seçmemizin bir sebebi de bu. Kapalı yavruyu görüyorsunuz. Bir paket çalışmış. Benim için şu kapalı yavru ve sakinliği yeterli açıkçası sevgili dostlar. Hırçınlarıyla çalışılmıyor. Sakinlik ve yavru atımının yanı sıra bal verimi de çok önemli. Görüyorsunuz. Komple burası da kapalı yavru. Yani bu arıdan üretmeyelim de hangi arıdan üretelim? Bir de bir bakalım. Bu da paket. Şu yanlarda açık gözler var. Onları bırakıyorum. Şurada görüyor musun? Birkaç tane de ortada vardı. Şurada da var. Bu üretim kovanınızdan eğer fazlaca yüksük varsa, yani kapalı olmaz da şu an açık. Onları da değerlendirebilirsiniz. Geneli kaliteli oluyor çünkü.
Şurada kapalılar yok, açık, çok güzel. Şuradaki de açık. Güzel açık yüksüklerimiz burada da var. Evet, bu kovanın ürettiği anayı İnşallah çiftleştikten sonra yavru atımını sizinle paylaşacağız. Bakalım gerçekten dediğimiz kadar kaliteli oluyor mu? Yoksa hayal kırıklığı mı olacak? Teşekkür ederiz. İyi günler, iyi bayramlar dileriz.